Herkese merhaba arkadaşlar. Ben Amerika Oyunlarından arkadaşlar. Bugün Outlast Whistleblower'ın yeni bölümüne hoş geldiniz. Hadi bakalım başlayalım. Aksiyonu en son bayağı şeyde bıraktık ya. Koçum benim ya. Çok fena yere bıraktım aksiyonu ya. Hayırlısı. Çok şekil işler. Hayırlısı be gülüm. Harbiden hayırlısı. Abo adam geliyor lan. Koş koş koş. Lan kapı açılmıyor. As. Burada bir yer var. İlla ki var. Aha. Aha buldum. Buradan biraz kollayayım da. Kaldık böyle mi? Şuralara bak bakayım da. Kimse de ilerlemiyor ki amına koyayım. Ah şuraya girebilse iyi. İyi, burası yan odayla bağlı. Şuraya gir lan, ne olur ne olmaz. Ne olur ne işlere bulaştım ben, ananı avradını. Bunun da bari parmakları gitme. Bunun parmakları gitmiyor değil mi lan? Cins bir ses geliyor lan. Ya çık bu oğlum, ondan korkan onun gibi olsun ya. Ve burada kapı montele şey olmuş. İnceleme hiç vaktim yok. Çık çık çık. Lan lan lan, sana kim dedi aşağı in diye, sapık bu herif.
Lan! Opo! Aç aç aç, kafayı yedi. Geç aradan geç. Ha şimdi gel de göreyim mal. Yalnız incele 5 vaktim olmadı, Allah kahretsin. İnşallah bir şey kaçırmamışımdır. Şunu kapat lan. Burası başka ya, buraya gelemez herhalde namussuzun oğlu. Her yere bak amına koyayım. Açık olan herhangi bir kapı varsa aç. İncele amına koyayım, incele. Bu ne lan? Benim farem ne gözüküyor oğlum? Allah Allah. Ya bugün bütün sorunlar benim buluyor ya. Neyse. Anan. Abo. Ne oluyor amına? Aha pil. Allah Allah. Ya o şey niye orada gözüküyor ya? Bir saniye. Arkadaşlar şunu 2 dakika bakayım, hemen geliyorum. Kısa bir ara. Arkadaşlar ya bir şey açık kalmış amına koyayım. Hemen orada fare şimdi göstereyim bakayım. Yok şimdi göstermiyor. Çok iyi. Hadi bakalım. Kapat oğlum. 4 dakika oldu, ben şimdi kaç kere aksiyon yaşadım ya. Aa dosya hemen al. Bakalım. Abi çok uzun, çok uzun, çok uzun abi. Aşırı uzun. Bu da Walrider projesi lan. Abi bu iş bitmedi mi ya? Allah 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 Allah. Bu iş bitmedi mi ya? Harbiden bu iş daha bitmedi mi ya? O ne lan? Aha biri var.
Go away! This is my place.
Arkadaş fena.
You're gonna get me killed. Fuck off!
Bu vanaları nasıl kapatacağım lan? Seni rahatsız etmeyeyim abi ben. Ne olur ne olmaz amına koyayım. Ölürüm ölürüm bir şey olur. Aç bakayım lan. Hadi hayırlısı. Ya yapma abi. Anana avradını ya. Lanet olsun. Benim görevim ne? Ana musluğu bul ve hava kilidine ulaşmak için gazı kapat. Lanet olsun adamım. Lanet olsun. Şöyle gidelim.
Abo. Bismillahirrahmanirrahim. Şuraya gir amına koyayım ya. Sikerim, kapat da kapıyı. Ne olur ne olmaz. Nasıl bir gaz bu amına koyayım ya. Osursam öyle şey değil ya. Şuraya da gir. Kapat. Aa kapı. Ama geçemiyorum ki yanında ya. Biraz burada bekleyeyim ben ya. Abi ne temizlik hastası heriflersiniz. Her şeyi sarmışsınız şöyle. Kameram lan o. Kapattı gerilimi. Gerilimi kapattı abi. Aa ayaklarım ayaklarım. Oho. Hop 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 hop. Hop. Eli gücü bok ye. Hop hop. Nasıl yapıyordular lan? Bir dakika, nasıl çıkar bir daha bakayım. Şuraya girdim mi? Ben sıçmaya başladım altıma ya. Aa, bir şey oluyor. O odaya girmem şart. Vallahi yürüyor lan. Aa, ananı sikeyim. Aa! Yürü lan. Sapık bu. Sapık. Yürü yürü yürü. Kaç tane gaz var burada? Yürü. Çık çık çık. Ha. Vallahi buraya nasıl geldim bilmiyorum. O şeyin üstüne çıkmayı akıl ettim. Ya kapalı kapalı oldu belliydi. Ha. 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 Açık mı? Değil. Çünkü ne gaz var içeride. Birinin sesi var lan burada. Şunu bir indir. Buradan çıkamıyor muyum ya? Allah kahretsin ya. Böyle olmaz ki abi ya. Sikerim böyle aksiyonu ha.
Aa! Kaç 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 kaç, kafayı yemiş bu, kaç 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 kaç. Kapat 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 üstüne, kapat kapat, sapık bu, sapık sapık, testereli sapık. Biriniz uğraşın, biriniz daha uğraşmayacağım, yeter yeter, boku çıktı, yeter. Çık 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 çık. Bakayım gelecek mi? Testereli sapık. Pis herif, çıplak bir de. Harbiden çıplak mı? Göremiyorum ki de. Pis sapık. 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 Sen niye böyle birisin be abi? Bir dakika, buradan geçebiliyor muyum ya aradan? Ha, orası şeye gidiyor, diğer tarafa gidiyor, tamam. Abo, çıktık sonunda. Hadi hayırlısı. Oo, çok da aydı. Ey yarra yedik. Tamam, buradan gidebiliriz ama önce ben şuralara da bakmak istiyorum. Şöyle köşeden gideyim de amına koyayım. Ne oldu lan? Şöyle araya gir, altına gir, bok yap. Bir şey hareket ediyor. Vallahi bir şey hareket ediyor. Çok sis var lan. Ananla buradan nereye gidiyor? Lanet olsun. Orada bir giriş var. Hanginizden gideceğim lan? Bir dakika, kapan sen bir. Ben böyle geldiğime göre. Yok artık.
No! No! You were mine!
Piçe bak. Piçe bak. Kafayı yemiş.
Bir çığlık. Bu o mu yam yam? Haz mı acı mı olabilir? Haz mı acı mı olabilir? Tahmin etmeyeceğim. Onu bile bileceğinden emin değilim. Sesi, motoru izlerken istediğim bir şey gibi. Tek mesajı açlık, ezmek ve tüketmek. Bunu unutmaya çalışacağım. Liza, buradan çıkarsam sana geri döneceğim. Amin. Dönmesi kaldı amına koyayım. Orası nereye gidiyordu ya? Neyse inşallah doğru yerden gidiyoruzdur amına koyayım ya. Ne oluyor lan? Ne oluyor? Ay ananızı sikeyim. Mecbur demek ki oradan gideceğiz. Kurtlar amınızı da koyarım ha, baştan söyleyeyim ya. Yürü lan işte düzgün. Amına koyduğum. Abi çok sis var ya. Ananı Abi ne oldu, yere de baktım ya. Sakin ol. Tamam. Tamam. Şşş. Sakin. Sakin. Bir gün de küfür etmeyin bu oğlum. Harbi sıkıldım ya. Aa kan. Ha. Ha siktir. Ha tamam buradan. Ne oluyor lan? Ananı. Sopalı herifler. Sopalı herifler lan burada. Ha siktir. Kaç amına koyayım. Buradan değil. Tamam. 14 dakika olmuş. Daha var amına koyayım. Daha takıl. Bu ne? Tel var. Şey var. Bu ne? Abo. İşte oyun bu. Tek başına oynuyor ve kaybediyor. İşte oyun bu. Matematiksel bir ispat var. Eğer 1 artı 1, 2, 3, 4, 5 bunları toplayıp gibi sonsuza kadar toplarsın. Toplarsan bir cevaba ulaşabilirsin. Eğer sonsuzluğun bir eksiğinde durursan tarif edilemeyecek kadar büyük bir sayıya ulaşırsın. Eğer sonsuzluğa kadar devam edersen eksi 1 bölü 2'yi elde edersin. Eksi 0 0. Ya onu okumayacağım. Ananın gözü. Ya benim matematik uğraşmıyor.
Olaylar üzerindeki idrakımı kaybediyorum. Buraya olan yolculuğumu düşünüyorum. Kiralık bir kamyon ile 640 kilometre faturalarımızı, borçlarımızı sigortaya kapatmak için gereken parayı tam olarak sağlayan iş için çocuklar arka tarafta uyuyor. AM bildiğimiz AM radyolarına, Amerikan radyosu diyeceğim ya da AM bildiğimiz AM radyosunda çok sapık bir radyo. Radyodan başka bir şey yok. Gospel, Country Western gece yarısı paranoyak sohbet radyoları. Patsy Cline şarkıları söyledik ve uzaylılar ve hayaletler hakkında komplolara güldük. Kilometre yazıları farlar üzerinden geçiyor. Burada ölmek istemiyorum. Sen şimdi ne diyorsun abi? Sen benimle taşak mı geçiyorsun? Neyse ya, sikimde değilsiniz ama. Kaydediliyor diyor. Ne oluyor lan? Piçe bak! Prison block burası lan, has siktir. Burada ben biraz takılayım ya. Bir bok da yok. Tamam. Allah Allah, bir yerden. Evet, şimdi işin bok diye tarafa geldik. Kapı açılmıyor. Açmak için sol yapın derdi de. Orada lan. Amınıza korum. Rahat durun. Kapıya ulaşamıyorum lan. Bir daha deneyeyim. Arkadaşlar bulaşmak istemiyor herhalde. Aa!
Oh God, no. No.
Kafamı vuruyorsun lan benimle. Siktir git. Sapık. Sapık. Burası sapıklar dolu amına koyayım ya. Adamın boynunu mu kırdın? Ne bok yediniz amına koyayım? Ne olur burada ya? Ben nasıl bir oyuna geldim? Nasıl bir... Bir dakika. Burası bir yere gidiyor ama ben şuraya bakmak istiyorum. Burada bir bok yok. Ananı dur. Hayırlısı. Şimdi burada pil olması gerekmez mi dayı ya? Dayı. <laughs> Şerefsiz. Aklım çıktı. Böyle bir şey bekliyordum ama böyle bu kadar beklemiyordum. Piç. Piç. Piç herif. Aşağıda göremiyorum ki, Allah kahretsin. Şöyle in aşağı. İyi ya, konuşma lan. Piç. Aklım çıktı zaten. Amına kodum. Bir dakika. Buradan aşağı. Şov mav oluyor buralarda. Hadi hayırlısı. Vurma lan. Vurma. Amına kodum çocuğu. Sen mi verdin parayı göt veren ipne?
Nerelere gidiyoruz ya? Şu arkalara merak ettim ben ya. Aa, takıldı. Ya da sikmişim arkası. Aa, geçebiliyorum. Kesin orada bir şey var. Aa, pil. Ben adamın dibi. Seni nasıl buraya attılar dayı ya? Biraz daha ilerleme sonra en yakın kaydediliyor kısmında o yarıda keserim amına korum böyle işin ya. Çok aksiyonlu bu oyun ya. Bu arkadaş daha genç galiba Miles Upshur'a göre. William Park daha genç birine benziyor. Evet, kaydediliyor dedi. Tamam. Evet arkadaşlar, burada keselim. Sayfamızı beğenin, kanalımıza abone olun. İyi günler, iyi seyirler, hadi bakalım.